Banka işlemleri, gelen havale. 14.01.2025 tarihinde 188.78 nolu dekont ile müşteri kara ticaretten işletmemizin Halk Bankası'ndaki hesabına 15.000 TL havale geldiğini varsayalım. Hatta 150.000 TL olsun. Bu şekilde. Öncelikli olarak cariden bir listeye bakalım. Kara ticaret var. Bankalara bakalım. Listeden Halk Bankası var. Şimdi yapmamız gereken banka işlemlerine tıklayıp tekrar listeye tıklayıp Halk Bankası'na çift tıklayacağız. Çünkü Halk Bankası'na bir havale geldi. Şu sol tarafta gelen havale tıklanır. Dekont no 188 78. Tarih 14.01.2025. Banka kartı dolu. Cari kart, buraya kara yazarsak kara ticaret çıkar. Cari tutar da 150.000 lira. Kaydet dediğimizde işlem kaydolmuş olur. Yani listeye tıkladığımızda burada işlemi görebiliriz. Şimdi diğer soruya bakalım. Giden havale 14.01.2025 tarihinde satıcı Çakıl Ticareti işletmemizin Ziraat Bankası'nda hesabından 200.000 lira havale yapıldığını varsayalım. Ziraat Bankası'na çift tıklayacağız. Sol tarafta giden havale seçiliyor. Dekont numarası <coughs> yazmıyor. Boş bırakabiliriz. Yıldız demek sistem kendisi dekont numarası verecek. 14.01.2025 yazdık tarihe. Cari kart Çakıl ticaret seçildi. Tutar 200.000 lira. Ve kaydet. Bu da tamam. Banka para transferi. Şimdi 300.000 lira para transferi yapıldığını varsayalım. Ziraat Bankası'ndan Halk Bankası'na ayın 14'ünde. Şimdi burada liste Ziraat Bankası seçilir. Banka para transferi tıklanır. Dekont bu şekilde kalsın. Yine ayın 14'ü 01.2025. Hedef banka Halk Bankası. Ne kadar? 200.000 lira mesela olsun. Bu şekilde banka para transferini gerçekleştirmiş olduk.
Para çekme. Ziraat Bankası'ndaki hesabımızdan merkez kasamıza 100.000 lira para çektiğimizi varsayalım. Ziraat Bankası'ndan kasaya para aktarımı var. Listeye tıklayıp Ziraat Bankası'na tıklayacağız. Para çekmeye tıklayacağız. Sol tarafta tarih 14.01.2025. Şurada kasa kartından kasa diye yazarsak çıkar zaten. Bakın kasa çıktı. Ne kadar? İşte 100.000 lira olsun. Kaydet ve tamam. Kapatıyoruz. Sırada para yatırma var. Kasadan Halk Bankası'na 100.000 lira para yatırıyoruz. Liste Halk Bankası'na tıkladık. Şurada para yatırma var. Tarih. Ya şurada tabi belge türleri verilebilir arkadaşlar. Kasa kartını yazdık. Ne kadar? Kasa kartını seçtik. 100.000 lira. Bu şekilde banka modülüyle ilgili işlemlerimizi tamamlamış olduk.